Herkese merhaba arkadaşlar. Ünite iki fasikül beş test beş ile devam ediyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar, birinci sorumuz ne diyor bize? Uzunluğu on metre olan elektrik direği fırtına nedeniyle tam ortasından kırılmış ve direğin uç noktası şekilde görüldüğü gibi direğe dört metre uzaklıkta bulunan duvarın üzerine gelmiştir diyor. Buna göre A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar, madem bu direğin uzunluğu on metreymiş ve ortasından kırılmış, o zaman burası eşit bir şekilde kırıldığına göre beşe beştir. Aynı zamanda bu direk duvara dört metre uzaklıktaymış. Yani şurası da dörtmüş. O zaman burası üç, dört, beş olacak. Yani burası ikidir. O halde ben A B doğrusunun eğimini bulmak istersem, buraya alfa dersem, o zaman eğim nedir arkadaşlar? üç bölü dörttür. A noktasını ben yazacak olursam, A noktası burası y ekseni üzerinde olduğuna göre x'i sıfırdır. E, y'si de arkadaşlar bakın buraya kaç kaldı? iki birim kaldı. O zaman sıfıra iki noktasından geçecek. O halde y eksi y bir iki eğim çarpı x eksi x bir yani sıfır. Buradan dört y eksi sekiz eşittir üç x elde edilir. üç x'i diğer tarafa atarsam ben dört y eksi üç x eksi sekiz eşittir sıfır elde edilir. Yani cevabım arkadaşlar B şıkkıdır. İkinci sorumuza bakalım. Y eşittir üç x artı altı doğrusu ve x eşittir iki doğrusu arasında kalan x ekseni ile sınırlanan bölgenin alanı nedir diyor. Arkadaşlar şimdi koordinat düzlemini yine çizelim biz. Şurası x ve şurası y. üç x artı altı doğrusunda x'e ben sıfır verirsem y'si altıdan geçer. Y'ye sıfır verirsem x'i eksi ikiden geçer. O zaman benim doğrum y'si altıdan x'i eksi ikiden geçecek. Şöyle bir şey. Şurası altı, şurasının da eksi iki olduğunu söyleyebiliriz. Ve benden x eşittir iki doğrusunu istemiş. X eşittir iki doğrusunu farklı renkle gösterelim. X eşittir iki doğrusu da burası.
Ve benden istenilen bölgenin alanı x ekseninde, çünkü sınırlı bölgenin alanını istiyor. Burasıdır. Şimdi ben bu y eşittir üç x artı altı doğrusunda x'e iki verirsem acaba benim buradaki y uzunluğum nedir? üç kere iki altı, altı da on iki. Demek ki benim bu yüksekliğim arkadaşlar on ikiymiş. E burası da zaten eksi iki ile iki arasında dört birim uzunluğa sahip. O halde alan, üçgenin alanı on iki çarpı dört bölü iki. kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört elde edilir. Yani cevabım B şıkkıdır. Evet. Üçüncü sorumdayım. Y eşittir A doğrusunun eğimi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Arkadaşlar Y eşittir A doğrusunu çizecek olursam ben. Şimdi burası e, x ekseni, burası da y ekseni. Y eşittir A doğrusu, A eğer pozitifse bu şekildedir. Eğer A negatifse de bu şekildedir. Arkadaşlar x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğum açı, açım benim arkadaşlar burada sıfır ya da yüz seksen kabul edilebilir. Yani eğim demek tanjant sıfır ya da tanjant yüz seksen kabul edilebilir. O yüzden benim eğimim ne olur? sıfırdır. Cevabım A'dır. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz arkadaşlar y eşittir üç doğrusu ile x eşittir dört doğrusunun kesim noktasının orijine olan uzaklığı kaç birimdir diyor. Arkadaşlar zaten kesim noktaları bunların dörde üç. Ama biz yine de bir şekil üzerinden bir görelim istiyorsanız. Neden dörde üç? Şimdi y eşittir, şurası y, şurası x. Rengimi ben yine değiştireyim. Yapalım. O zaman ne olacak şimdi? Y eşittir üç doğrusunu çizdim. Burası y eşittir üç doğrusu. X eşittir dördü de çizdim. Burası da x eşittir dört. O halde benim kesim noktam işte burasıdır. Yani dörde üç noktasıdır. E dörde üç noktasının buraya olan uzaklığı da e doğal olarak burası dörttü. E burası üçtü. Pisagor'dan arkadaşlar üç, dört, beş elde edilir. Yani cevabımız arkadaşlar Denizli olur. Beşinci sorumuza bakalım. X eşittir beş doğrusunun birinci açıortay doğrusu üzerindeki görüntüsünün değeri nedir diyor. Arkadaşlar birinci açıortay doğrusu y eşittir x değil miydi? O halde x yerine ben beş koyarsam e zaten y'si de ne gelecek o zaman? Görüntüsü beş elde edilir. Altıncı soru. X eşittir a doğrusu ile birinci ve ikinci açıortay doğrularının kesim noktalarının arasındaki uzaklık nedir diyor. Arkadaşlar birinci ve ikinci açıortay doğruları birisi y eşittir x'ti, diğeri de y eşittir eksi x'ti.
E doğal olarak ben x eşittir a'yı burada kabul edersem, şöyle kabul edersem, burasını x eşittir a dersem arkadaşlar, o halde burası zaten y'si ne olacak arkadaşlar? Şurası a'ya a noktası mı olacak? O zaman burası ne olmuş olacak? X'i a iken y'si eksi a olmuş olacak. Benden ne istiyor şimdi? Doğruların kesim noktalarının arasındaki uzaklık nedir diyor. E zaten x'ler aynı değil mi burada? A'ya a. O zaman a ile eksi a arasındaki uzaklık ne olacak arkadaşlar? iki a elde edilir. Yani B şıkkıdır. yedinci sorundayım. yedinci sorumda P eşittir x kare üç x eksi dört noktası ikinci açıortay doğrusu üzerinde demiş. Arkadaşlar ikinci açıortay doğrusu y eşittir eksi x değil miydi? O zaman ben x'i eksi ile çarparsam y'ye eşitleyeceğim. Yani üç x eksi dört eşittir eksi x kare. O halde x kare artı üç x eksi dört eşittir sıfır olacak. Buradan x'in alabileceği değerler toplamı isteniyor. x bir artı x iki isteniyor yani. Kökler toplamı neydi arkadaşlar? Eksi b bölü a'ydı. Yani eksi üç bölü birden cevabım eksi üç elde edilir. sekizinci soruma bakalım. sekizinci sorumda a eksi iki x artı a artı bir y artı a kare artı a eksi altı eşittir sıfır doğrusu orijinden geçtiğine göre diyor. Orijinden geçiyorsa x'i sıfır, y'si sıfır olmak zorunda. X'e sıfır verirsem, y'ye sıfır verirsem o halde a kare artı a eksi altı eşittir sıfır olacak. A'nın alabileceği değerler toplamı a bir artı a iki neydi formülüm? Eksi b bölü a'ydı. Yani a'nın öndeki katsayı bir olduğundan dolayı eksi bir. A karenin öndeki katsayı da bir olduğundan dolayı bir. O zaman buraya eksi bir yazılır. Cevabım B şıkkıdır. Dokuzuncu sorudayım arkadaşlar. P ikiye dört noktası y eşittir mx doğrusu üzerindedir diyor. Yani x'e ben iki koyduğumda y'si dört gelecek. Yani iki m dört ise m buradan iki gelir. O halde y eşittir iki x doğrusuymuş. Y eşittir iki x doğrusu üzerindeki herhangi bir R noktasının x eksenine olan uzaklığı da on birmiş. Şimdi bu doğrunun üzerinde herhangi bir nokta alırsam ben, buna da R noktası demişiz. Orayı düzeltelim. A yazdım ben.
R noktası. O zaman ne olacak? X'i A ise Y'si iki A'dır. Benden bunun x eksenine olan uzaklığı diyor. X eksenine olan uzaklığı y'dir arkadaşlar. O zaman iki A on sa o zaman A buradan beş elde edilir. Benden ne diyor şimdi? R noktasının y eksenine olan uzaklığı yani A'dır. O da beştir zaten. onuncu sorumuza bakalım. onuncu sorumuzda arkadaşlar y eşittir üç x eşittir. Pardon, y eşittir üç x, y eşittir beş x ve x eşittir iki doğrularının arasında kalan bölgenin alanı nedir diyor. Çizelim. Şimdi y eşittir beş x'i ben böyle çizersem şurası y eşittir beş x olsun. Y eşittir üç x'i bu şekilde çizersem ve x eşittir iki doğrusunda bu şekilde çizersem, x eşittir iki doğrusunda bu şekilde çizersem o zaman benden istenilen bölgenin alanı şuradaki küçük olan yerdir. Doğru mudur? O zaman arkadaşlar ben bunu şöyle yapabilir miyim? Şurada sarı olan bölgeyle şurada bir tane küçük bir beyaz bir bölge var. Yani şurası. Ben büyük üçgenden şu küçük olan üçgeni çıkartacağım. Yani şurayı çıkartacağım. Ben burada iki koyduğumda şurası ne oluyor? on mu oluyor? O zaman burası on çarpı ikiden bölü ikiden büyük üçgenin alanı onmuş. Şimdi küçük üçgeni buluyorum. Buraya iki verirsem o zaman burası ne olacak? altı olacak. Demek ki şuradaki küçük olan taradığım, yani şuradaki kısım alan ne olacak arkadaşlar? iki çarpı altı bölü ikiden altı gelecek. Demek ki ben ondan altıyı çıkartırsam o zaman benim istediğim bölgenin alanı dört birim elde edilir. on birinci sorudayım arkadaşlar. on birinci sorumuza bakalım şimdi. Ne diyor? Dik koordinat düzleminde D bir doğrusuyla D iki doğruları birbirine paralel olduğuna göre demiş. Arkadaşlar paralel ise o zaman ne oluyordu? X'li terimlerin katsayılarıyla Y'li terimlerin katsayıları birbirine eşitti. Pardon, oranlanıyordu. A eksi bir bölü sekiz eşittir üç bölü A artı bir oluyor. Yani x'li terimlerin katsayılarının oranıyla y'li terimlerin katsayılarının oranları birbirlerine eşittir. O halde içler dışlar çarpımı yaparsam ben a kare eksi bir eşittir yirmi dört olur. A kare yirmi beş ise a buradan beş ya da A buradan eksi beş olur. O yüzden olabilir diye sormuşuz. Cevabımız C şıkkıdır. on ikinci sorudayım. Doğruları birbirine dik diyor. O zaman eğimler çarpımı eksi bir olacak. M birimi buluyorum. üç bölü iki. M ikimi buluyorum. altı bölü B eksi bir oldu. O halde üç bölü iki çarpı altı bölü B eksi bir eksi bir eşit. Bununla altı ile ikiyi sadeleştirdim. üç. O zaman dokuz eşittir bir eksi B ise o zaman B buradan eksi sekiz elde edilir. Cevabım A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, testimizin son sorusu olan on üçüncü sorudayım. Dik koordinat düzleminde D bir doğrusu üç x eksi ay artı sekiz eşittir sıfır doğrusunun üzerindeki tüm noktalar D iki altı x artı dört y eksi b eşittir sıfır doğrusunun üzerindeyse demiş. Yani bu doğrular o zaman arkadaşlar çakışık doğrularmış. Çakışıklarsa bu iki doğru birbirine aynıysa o zaman x'li terimlerinin katsayılarının oranıyla y'li terimlerin katsayılarının oranı aynı zamanda sabitlerin de katsayılarının oranları birbirine eşit olmalı. Yani üç bölü altı eşittir eksi a bölü dört, bu da eşittir sekiz bölü eksi b'dir. Şimdi üç bölü altıdan ne geliyor zaten arkadaşlar? bir bölü iki geliyor. Burası eksi a bölü dördü ilk başta halledelim. O halde buradan a ne geliyor? Eksi iki mi geliyor? Evet. Aynı şekilde bir bölü iki eşittir. Bu sefer de b'yi halledelim. Eksi b. O zaman b de buradan ne geliyor? Eksi on altı geliyor. Benden ne istiyor? A çarpı b istiyor. Eksi iki ile eksi on altıyı çarparsam otuz iki elde edilir. Yani cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki testte görüşmek dileğiyle.